Şeyma Hoca kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Mutlak değer ikinci testte kalmışız. Hemen onun sorularına bakalım. Bakalım nasıl sorular var. Evet. Uzun bir sorumuz var. Diyetisyen Canan Hanım kendisine danışmaya gelen Hatice Hanım'a şu açıklamayı yapmıştır. Hmm. C vitamini vücudun kendini hastalıklara karşı koruması ve başka vitamin, minerallerin emiliminde etkindir. Günlük alınması gereken C vitamini gebelikte en az seksen, en fazla doksan miligramdır. Buna dikkat etmelisin. O gün yirmi miligram C vitamini alan Hatice Hanım, Canan Hanım'ın bu tavsiyesine uyması için o gün içerisinde kaç miligram C vitamini daha alması gerektiğini gösteren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Normalde seksen doksan arasında alması gerekiyor. yirmisini almış. O zaman hemen şu kalemi ayarlayalım. Evet. O zaman altmış gram ile yetmiş gram arasında alması gerekiyor. Şıklara bakarsanız bakın mutlak değer bir sayıdan küçükse biz ne yapıyorduk? Mutlak değeri kaldırıyorduk. Bu sayının eksilisi ve artılısı arasındadır bizim değerimiz diyorduk. Yani eksi beş ile artı beş arasında. Şimdi biz x'in aralığını arıyoruz. altmış yetmiş arası olması gerekiyor. Her tarafa altmış eklersek, altmış beş eklersek burası altmış olur. Burası da altmış beş eklersek yetmiş olur. Yani benim aradığım aralık ne olmuş oldu bakın. Bu olmuş oldu. O zaman cevap Bandırma'ymış. Eren'in sarı, turuncu ve mavi arabalarının sayıları sırasıyla X, Y, Z'dir. Araba sayıları arasında X küçüktür Y, bir bölü Y büyüktür bir bölü Z ilişkisi vardır. Şimdi bir bölü Y bir bölü Z'den büyükse eğer bunları ters çevirdiğimizde şu işaretlerinin yer e, işareti değiştiriyorduk. Yani büyükse küçüğe dönüşüyor, küçükse büyüğe dönüşüyordu. O zaman X Y'den küçük, Y de Z'den küçük. Bunu şöyle yazabilirsiniz. Buna göre bu işlemin sonucunu bulan Eren aynı zamanda hangisini bulmuş olur diyor. Tamam bakalım. Y'den X'i çıkaracağım ben. Y X'ten daha büyük olduğu için burası pozitif olacak. X'ten Y'yi çıkarırsam eğer negatif olacak. Y'den Z'yi çıkarırsam küçükten büyüğü çıkaracağım için negatif olacak. X'ten Z'yi çıkar. Küçükten büyüğü çıkaracağım için yine negatif olacak. Pozitif olanları aynen çıkarıyorum. Negatif olanları da eksiyle çarpıp çıkarıyorum. Eksi Y artı Z eksi eksi X artı Z. Şimdi eksileri parantezlerin içerisine dağıtıyorum. Burada gerekli işlemlerimi yapıyorum. X'ler birbirini götürdü, Y'ler birbirini götürdü, Z'ler götürdü. X eksi Y kalmış oldu. Şimdi X sarı, Y de turuncu olandı. Yani sarı ve turuncu arasındaki e, farkı bulmuş olduk biz. Şıklara bakalım acaba hangisi? Sarı turuncu nerede? Sarı arabaların sayısından turuncu arabaların sayısının farkı. Evet, biz bu bandırmayı bulmuş olduk. Hangisini bulmuş olur diye soruyor.
Yine bir işlem sorusu her zamanki gibi. Nasıl tanımlanmış bakın. E, beşgen var. İçerisine iki yazmış. ikiden beşi çıkarıyorum. Yani kenar sayısını çıkarıp mutlak içerisine alıyorum. O zaman en içten başlıyorum. X'ten kenar sayısı üç çıkardım ve mutlak içine aldım. Artık bu yok. Bunun içinde bu yazıyor. Karenin içerisinde bu yazıyor. Karenin içinde yazılan sayıdan karenin kenar sayısı dördü çıkarıyorum ve mutlak içerisine alıyorum. Artık kare yok. Altıgenin içerisinde bu yazacak. Bundan altıgenin altısını çıkarıyorum ve mutlak içerisine alıyorum. Sonucum kaça eşitmiş? sekize eşitmiş. Tamam. Şimdi sırayla gidelim. Mutlağın sonucu sekiz ise içerisi şurası komple ya sekizdir ya da eksi sekizdir. Yazacağım. Bakın üşenmeyin, tek tek yazın. Ya sekizdir ya da eksi sekizdir. Eğer sekiz ise altıyı buraya atıyorum. Eşittir on dört oluyor. Eksi altı ise eksi iki oluyor. Bir kere mutlağımızın sonucu hiçbir zaman negatif olamayacağı için burası iptal oldu. Buraya geçiyorum. Mutlağın sonucu on dört ise içerisi ya on dörttür ya da eksi on dörttür. Buradan dördü atarsak mutlak eşittir on sekiz. Buradan dördü atarsak mutlak eşittir eksi on. Yine mutlağın sonucu eksi olamayacağı için burası da gitti. Şurayı gelin burada inceleyelim. Mutlağın sonucu on sekiz ise içerisi ya on sekizdir ya da eksi on sekizdir. Artık x buradan yirmi birdir ya da eksi on beştir. Tamam mı? Tamam. Peki burayı inceledik. Ha, burayı zaten incelememize gerek yoktu. Tamam. X'in alabileceği değerler bunlarmış. Bunların toplamını istiyor. yirmi bir eksi on beş. Ne çıkar? altı çıkar. Evet, bu da bu şekilde. Hemen devam edelim. Aşağıda kitap okumayı çok seven Ata, Bülent ve Cemre'nin aldıkları kütüphane kartları verilmiştir. Her bir kartta kişilerin doğum yılları ve kartı aldıkları yıllar e, yazıyor diyor. Tamam. Doğum yılı iki binmiş, aldığı yıl buymuş ama A, B, C var burada. Onları bilmiyoruz. Onlar arasında şöyle bir bağlantı varsa bu üç arkadaşın kütüphane kartlarını aldıkları yaşların toplamı nedir diyor. Eğer mutlakların toplamı sıfıra eşitse mutlakların içi sıfırdır arkadaşlar. Çünkü düşünün. Mesela burası beş olsa sonucun sıfır olması için yanındaki mutlağın eksi beş olması lazım. Ama mutlağımızın sonucu hiçbir zaman eksi çıkamaz. O zaman diyoruz ki biz eğer mutlaklar toplamı sıfır ise mutlakların içi sadece ve sadece sıfır olabiliyor.
Yani A buradan dört, B buradan beş, C de sekiz çıkıyor. Yazarsak A dört, B beş, C sekiz. Şimdi yaşlarını hesaplayalım. iki bin on dört, iki bin. Bunun yaşı on dört, bunun yaşı dokuz, bunun yaşı on beş. Yaşları toplamını sormuş. on dört, on beş ve dokuz mu? Evet, toplarsak yirmi dokuz, otuz sekiz yapıyor. Evet. Ayşe, Begüm ve Esra akıllarından birer tam sayı tutmuşlardır. Ayşe tuttuğu sayıyı sayı doğrusu üzerinde X olarak, Begüm Y olarak, Esra ise Z olarak göstermiştir. Sayı doğrusunda X'in Z'ye uzaklığı, yani X ve Z arasındaki uzaklık on sekiz birim, Z'nin Y'ye uzaklığı, Z ile Y arasındaki uzaklık on üç birimdir diyor. Tamam. Buna göre hangileri her zaman doğrudur? X artı Y tek sayıdır. Şimdi tabii bunları bilemiyorum ben. Şöyle yapalım. X'in bir çift olma durumunu inceleyelim. Bir de tek olma durumunu inceleyelim. Bakalım neler çıkacak. Eğer X çift ise sonucun çift çıkması için Z'miz de burada çift olmalı. Eğer X'imiz tek ise sonucun çift olması için Z de tek çıkmalı. Y'ye bakalım. Z çiftse sonucun tek çıkması için Y tek olmalı. Ee, Z tekse sonucun tek çıkması için Y çift olmalı. Tamam. X ile Y'nin toplamından bahsediyor. X ile Y'yi toplarsam burada tekle çiftin toplamı tek yapar. Buradaki X ile Y'yi toplarsam tekle çiftin toplamı yine tek yapar. Yani her halükarda bakın tek sayı çıkmış oluyor. Bu doğru. Her zaman doğru. X Z'den büyüktür diyor. Ben burada X Z'nin e, mutlağını biliyorum. Yani farkın mutlağını biliyorum. Şurada bakın bunu buraya atarsam eğer X eksi Z büyüktür sıfır. Tamam, sıfırdan büyük. Ama hangisi daha büyük bilmiyorum. Mesela burada e, şu iki iken bu yirmi olabilir. Yani X daha küçük bir şey olabilir. O yüzden bu her zaman doğru değildir. ikiyi eledim. bir zaten var. X eksi Y'nin alabileceği değerler toplamı sıfırdır. Şimdi şuradaki ifadeler bir pozitif bir de negatif çıkacaklar. Önce ikisinde pozitif çıktığını düşünürsek x eksi z eşittir on sekiz, z eksi y eşittir on üç. Burada ben bunları taraf tarafa toplarsam x eksi y eşittir otuz bir çıkar. İkisini de negatif açtığımı düşünürsem eksi on sekiz, z eksi y eşittir eksi on üç. Toplarsam x eksi y eşittir eksi otuz bir. Yani bunların alabileceği değerler toplamı ne oluyormuş? sıfır oluyormuş. O zaman bu da doğru. bir ve üç diyoruz.
A, B, C, M, N, R sayı doğrusunda gerçek sayılar olmak üzere bu ifade A'nın B artı C'ye uzaklığına eşitmiş. Bu da R'nin M eksi N'ye uzaklığına eşitmiş. Yani A'nın buna uzaklığı demek ne demek? A eksi B artı C demek. Bu ne demek? R'nin M eksi N'ye uzaklığı bu demek. O zaman burada sekizin x artı ikiye uzaklığını alacağız. Yani sekiz eksi x artı iki küçüktür on bir küçüktür. E, y'nin neye uzaklığı? M eksi n'ye, üç eksi sekize uzaklığı. Düzenlersek bunu sekizden iki çıkarsa altı olur burası. altı eksi x küçüktür on bir küçüktür. Y eksi eksi beşten y artı beşin mutlağı olur değil mi? Tamam. Şimdi bunları ayrı ayrı inceleyelim. Şu ikisini incelersek eğer buradan mutlağın içi eksi on bir ile on bir arasındadır. Her taraftan altı çıkarırsak eksi on yedi küçüktür eksi x küçüktür beş. Her tarafı eksiyle çarparsam tamam, x'imizi burada bu aralıkta bulmuş olduk. Şimdi şuraya bakalım. Ee, burayı inceliyorum. on bir küçüktür diyor. Yani mutlak y artı beş büyüktür on birden. Büyük olduğunda ne yapıyorduk? Y artı beş büyüktür on bir. Y artı beş küçüktür eksi on bir. Y büyüktür altı. Ne istiyor bizden? X artı y'nin toplamı hangisi olamaz diyor. X'imizin aralığı bu. Şimdi bunu şöyle yazalım. Şuraya eksi beş küçüktür x küçüktür on yedi. Bunun altına y'leri tek tek deneyelim. Y büyüktür altı diyor. Yani bu ne demek? altı küçüktür y demek. Toplarsam buradan bir küçüktür x artı y geliyor. Şunu yazarsam, bunu yan tarafa yazıyorum tekrar. Eksi beş küçük on yedi. Y küçük eksi on altı. Şimdi bunları toplarsam yine buradan x artı y küçüktür bir geliyor. Bakın fark ettiyseniz x artı y birden küçük ve birden büyük çıkıyor. Yani bire eşit hiçbir zaman çıkmıyor. O yüzden ne diyoruz biz? bir olamaz diyoruz. Bir sayı doğrusu üzerinde herhangi bir a sayısına uzaklığı en fazla n birim olan sayıların belirttiği aralık bu şekilde. En az n birim olan sayıların belirttiği aralık ise bu şekilde tanımlanmıştır. altı dört kesişim sekiz iki kesişiminde kaç farklı doğal sayı vardır? Şimdi bu neydi? En fazla n birim, yani en fazla dört birim olan sayıların belirttiği aralık. A sayısına uzaklığı, yani altıya uzaklığı en fazla dört olanlar. O zaman bunu şu şekilde sayı doğrusunda gösterebilirim ben. E, altıya uzaklığı değil mi? Evet. altıya uzaklığı en çok dört birim olacak. Bunun dört birim uzaklığında ne vardır? iki vardır. dört birim uzaklığında on vardır. Yani tabii şuradaki bu sayılar.
Bu aradaki sayıları en fazla dört birim uzaklıkta oluyor. Öbürüne bakalım farklı renkle. Bu da en az n birim olan, yani en az iki birim olan sekize uzaklığı sekiz şurada en az iki birim, yani iki ve daha fazlası. iki arttırırsam on, iki azaltırsam bu. O zaman ikiden fazla büyüklük bunlar ve ikiden fazla uzaklık yine bunlar oluyor. Ortak kesişim neresi olmuş oldu bakın. Ortak taradığımız bölge şurası olmuş oldu. O zaman bizden istediği buradakiler iki, üç, dört, beş ve altı, yani toplam beş adet olmuş oluyor. Ama buradaki on sayısını da unutmuyorum. Çünkü on sayısı hem sekize iki birim uzaklıkta olana giriyor hem de altıya dört birim uzaklıkta olana giriyor. O yüzden burada toplam altı adet doğal sayımız olmuş oluyor. Bunu da geçelim. Aşağıda dikdörtgen biçiminde otomatik açılıp kapanır kapı gösterilmiştir. Kapılar ok yönünde hareket ettiğinde kapanmakta, okların tersi yönde hareket ettiğinde açılmaktadır. Tamam. Ee, A B burası yüz yirmiye eşit diyor. Yani A B altmış, K L altmış, B K da yüz yirmiymiş. Tamam. Ee, şekildeki gibi tamamen açık olan kapı kapanıp tekrar açıldığında A ve L noktaları arasındaki uzaklık x santim cinsinden verilen eşitsizlik hangisidir? Bu tamamen açıldığı zaman bakın fark ediyorsanız iki yüz kırk santim. Tamamen kapanırsa altmış bu, altmış bu, yüz yirmi. Yani tamamen bunların arasına girmiş olacak. O zaman A ve L arasındaki mesafe ne olacak? A buraya gelecek, L de buraya gelecek, yüz yirmi olmuş olacak. Yani yüz yirmi ile iki yüz kırk arasında olması lazım. Şıklara bakarsak eğer, şuraya bakıyorum ben hemen. E, mutlağı kaldırıyorum. X eksi yüz seksen. Eksi altmış ile altmış arasında oluyordu. yüz seksen eklersem yüz yirmi küçük eşit x küçük eşit iki yüz kırk. Yani benim istediğim aralık olmuş oldu burası. Bunu da hemen silelim. Böyle siliyor. Bu silmiyor bunu. Şuradan sileceğiz. Bir dakika. Ee, ek. Şuradan bunu seçelim. Ekran temizle çıkacak galiba burada. Görev beyaz ekran mürekkep işaretlemelerini gizle diyelim. Bakalım böyle öbür sayfaya geçecek mi? Ee, geçti evet. Tamamdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.